Mühendisler bana şunu söylüyorlar Sayın Başkan, TUSAŞ'a gittiğimde. Bazı özellikleriyle güncel F-30 şeyden bile, yani 5. nesil uçaklardan bile iyi olacak diyorlar.
Öyle. Öyle. 5. nesil bir savaş uçağına kolları sıvayan 4 ülke var topu topu. Dediğim gibi bir tık sonrası çok rahatlıkla insansız olabilecek. Süre olarak bir şey değil mi? Bu yıl içinde biz T5'i göreceğiz. Şimdi ilk uçuşu içeride bayağı iddialı, içeride derken TUSAŞ'ın içinde iddialı tarihler konuşuyor arkadaşlar.
İlk uçuş 2024.
Evet. Sürprizin kötüsü olmaz.
Yani Hürjet'le beraber uçurur muyuz Anka 3'ü? Hürjet'le beraber.
Büyük ihtimal. Büyük ihtimal.
Bir tarih alayım efendim sizden ben.
Artı 40 gün diyeyim.
Artık bugünden itibaren artık 40 gün.
Evet. Biz ileri tarih verelim ama öncesine olursa hiç şaşırmayın.
Haklısınız.
Çok da öncesine olursa hiç şaşırmayın. Çok da öncesine olursa hiç şaşırmayın.
Gerçekler TV ilk kurduğumuz dönemlerde savunma sanayi alanında öyle bir bağlantılarımız olsun ki herkese her şeyi önceden anlatalım istemiştik. Anlattıklarımıza inanmayacaklarını bildiğimiz için sahada görüp bütün düşmanlar da sussun hedefini koymuştuk. Ve bugüne kadar da bunu başarabildiğimizi düşünüyoruz. Çünkü öğretilmiş çaresizlik denilen ve 80 yıldır siz hiçbir şey yapamazsınız algısı milletimizin her bir ferdinin beynine yerleştirildi. Oysa biz böyle bir millet miyiz? Tıptan tutun fenin en gelişmiş alanına, insan vücudunun nasıl çalıştığından ıslıklı okuna varıncaya kadar hepsini bu milletimizin üstün zekası asırlar önce başarmış. Ve tarihi biraz kurcaladığınızda Batı asırlar sonra bunları sizden alıp kopyalamış. Peki bugün niye biz yapamayalım? Ne eksiğimiz var? Geçmişte de en iyisini yaptık. Yine çalışırsak yine en iyisini yapacağız. Ama emin olun ki son 20 yıldır yaşadığımız süreç şöyle bir tarihimize baktığımız zaman neredeyse 3 asırdır yakalayamadığımız bir başarıyı şu anda yakalayabildik. Ve bu sadece savunma sanayi alanındaki başarı. Silah nedir? Eğer etrafınız düşmanlarla çevriliyse o düşmanların size baskı uygulayamaması demektir. Asırlar önce atalarımız bunu defalarca dile getirmiş. Şöyle ki eğer kılıcımız düşmanla konuşurken parlıyorsa onun gücünü hissedecekler ve bize biat edecekler demiştir. Şartlar bugün de aynıdır. O gün kılıçtı, bugün uçak, SİHA, İHA, roket vesaire. Bütün ürünlerin toplamı. Bu da yetmez. Karşıdakinin yaptığının daha iyisini, daha caydırıcısını yapman lazım ki yine geri adım attırabilesin. Eğer karşındakinin bir kademe altında silah üretirsen yine sözünü geçiremezsin. Türk ordusu asırlar boyu zaten savaşçı bir orduydu.
Batı da bunu biliyordu. Ellerinde teknoloji olmasına rağmen Türk ordusunu yenemediler. Bir de Türk ordusu eline teknolojiyi geçirip ortaya çıkarsa karşısında kim durabilir? İşte bugün de tam olarak bunu yaşıyoruz. Sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim. Milli Muharip uçağın şu anda uçuş testleri yapılıyor. Biz bu haberi önemli bir kaynaktan duyduk. Sadece bu da değil. Bununla beraber 13 tane daha akıllara durgunluk verecek proje bitti ve testleri yapılıyor. Bunların hakkında herhangi bir bilgi alamadık. Fakat Milli Muharip uçaktaki sürecin şu anda hava boyutuna geçildiğinin bilgisini aldık. Ve bize göre de iniş kalkışları test ediliyordur. Olmaz demeyin. Çünkü eskiden de anlattıklarımıza daha bunların bitmesine yıllar var diyen arkadaşlarımız oluyordu. Ve bir anda sürpriz olarak sahada görüyorduk. Çünkü uçak olayı çok farklı bir olay. Sıfır hata olması gerekiyor. Sayın İsmail Demir'in de dediği gibi hataya yer yok. Uçuyorsunuz ve içinde bir pilotunuz var. Defalarca bütün testleri bittikten sonra uçuşa hazırdır diye söyleyecekler.
Biz ileri tarih verelim ama öncesine olursa hiç şaşırmayın.
Haklısınız.
Çok da öncesine olursa hiç şaşırmayın.
Farkındaysanız Milli Muharip Uçak için şunu demiştik. Bu uçak Amerika'nın sadece kendine ürettiği ve satmadığı F-22 Raptor uçağından daha iyi olacak. Ve üretilen bu uçağın bir muadili daha olmayacak. Yine birçok arkadaşımız yok artık bu kadar da fazla demişti. Biz de şu anda diyoruz ki bekleyin ve görün. Bizim öğrendiklerimizi siz sahada gördüğünüzde, gökyüzünde gördüğünüzde ülkenizle bir kez daha gurur duyacaksınız. Emin olun süreç o kadar hızlı ilerliyor ki şu anda 24 saat kesintisiz vardiyalı olarak Milli Muharip Uçak, Hürjet, Bayraktar TB3 ve Anka 3 üzerinde adeta süreç iki kat daha hızlandırılmış durumda. Dedik ya, Milli Muharip Uçak F-22 Raptor'dan daha üstün olacak. Hatta 6. nesil bir uçakla eşdeğerde bir uçak olarak çıkacak ve yine dünyada bir eşi olmayacak. Bizim söylediklerimizi buyurun Sayın İsmail Demir'in ağzından dinleyin.
Bizim bu uçağımız, mühendisler bana şunu söylüyorlar Sayın Başkan, TUSAŞ'a gittiğimde. Yani bazı özellikleriyle güncel F-30 şeyden bile, yani 5. nesil uçaklardan bile iyi olacak diyorlar.
Öyle.
Hangi özellikleri onlar?
Şimdi görünmezlik özelliği bir teknoloji üstüne koya koya safha safha gidiyor. Yani şu anda uçan mevcut bir uçaktaki belli teknolojiler var ki orayı az çok yakaladık. Bu çalışma devam ettikçe o görünmezlik özelliği daha iyi olacak. Akıllı sistem olacak tabiri caizse ve tamamen akıllı olacak. Mesela 6. nesil dendiğinde bizim burada da amaçlandığımız tamamen elektronik. Hatta yani şunu bile söylüyor arkadaşlar, hani bir adımı bir tık ötesine bunu insansız yapabilirsinize kadar getirdiler.
Yani 6.
Akıllı tamamen yani işte dediğim gibi bir tık sonrası çok rahatlıkla insansız olabilecek. Tamamen çevresindeki sistemleri idare edebilecek. Durumsal farkındalığı son derece iyi. Çok sayıda yer, hava, deniz sistemlerinin hepsinde ilgili farkındalığı olan, radarı son derece gelişmiş, uzun mesafeleri görebilen, algılayabilen, uzun mesafelere silah gönderebilen gibi bir dizi konuyu üste koyabilirsiniz.
Efendim milli
Duyduğunuz gibi sadece bununla da kalmayacak. Aynı zamanda TCG Anadolu'ya neyi indireceksiniz diyen muhalif bir kesim de vardı. Ve biz de aynı gün şunları diyorduk. F-35'ler hurda bir uçak. Türkiye'nin hiçbir işine yaramayacak. Bütün dünya bu uçaklardan yaka silkti. Bu uçakları alan her devletin elinde patladı. Başta Japonya, Kore olmak üzere İngilizler deseniz ona keza hiçbiri kullanamıyor. Amerika yazılımlarını vermiyor. Say say bitmez. Uçağın birçok eksiği de buna dahildir. Ama Türkiye öyle bir hamle yaptı ki bırakın F-35'i. Şu anda buraya dikkat, F-35'ten de daha ucuza mal olacak şekilde dünyada eşinin benzerinin olmayacağı F-22 Raptor'un da üstünde 6. nesile yakın bir uçak ortaya çıkartacak.
Çıktığında yani şimdi onu söylemek çok erken ama kesinlikle yani %100 söyleyebilirim. Çok da altında olacak maliyet olarak.
F-35'ten daha uygun olacak.
düşük maliyet Tamamen yani işte dediğim gibi bir tık sonrası çok rahatlıkla insansız olabilecek.
Ayrıyeten Türkiye elindeki F-16'ları da güncelleyerek Viper seviyesine, hatta Viper seviyesinin de üzerine çıkartıyor. İlk önce Blok 30'lardan başlayıp Blok 40'lara kadar kademe kademe hepsini kısa bir sürede bitirecek.
Ve nihayet burada başarılı iki tane prototip çıkartıldı. Şu anda hızla blok 30'lar ve daha sonra da 40 ve 50'lere uygulanacak bir süreci başlatmış durumdayız. Yani bu süreçte bu modernizasyonla beraber koyacağımız AESA radar ve diğer sistemlerin de modernize edilmesiyle beraber uçağımız şu anda bahsedilen işte Viper konfigürasyon dediğimiz blok 70'ler ayarında, hatta bazı unsurlarıyla onlardan da daha iyi, daha fazla işimize yarayacak bir özellik taşıyacak. Hatta bazı unsurlarıyla onlardan da daha iyi, daha fazla işimize yarayacak bir özellik taşıyacak.
Nasıl bir emek, nasıl bir çaba, nasıl bir zeka olduğunu bir hayal edin. Şu anda Anadolu gemimize iniş kalkış yapabilecek olan TB3 Bayraktar, Hürjet ki Hürjet'in de F-16 muadilinde bir uçak olduğunu anlatmıştık. Baştan aşağı Türk mühendislerinin yaptığı bir uçak. Ve en önemlisi insansız jet Kızıl Elma bu geminin üzerine iniş kalkış yapabilecek. Bu gemi tam anlamıyla hibrit bir uçak gemisi haline dönüşecek. Kimsenin elinde olmayan, böyle bir sistemi kimsenin kullanamadığı bir uçak gemisi. Hem çıkartma yapabiliyorsunuz, içinde tank vesaire birçok savaş materyallerini taşıyorsunuz, hem de hibrit bir uçak gemisi konseptine sahipsiniz. Sayın İsmail Demir'in dediği gibi dünyada tek olacak.
Süre olarak bir şey değil mi? Bu yıl içinde biz TB3'ü göreceğiz.
Türkiye o konuda dünyada ilk ülkelerden biri olacak değil mi? Böyle bir büyük gemi üzerine İHA SİHA indirme deneyimi çok ülkede yok benim bildiğim kadarıyla.
Benim bildiğim kadarıyla ilk ülke olacak.
İlk ülke olacak.
SİHA indirip kaldıran ilk ülke olacak.
Anadolu gemisine inip kalkacak bir Hürjet modeli de çalışıyor arkadaşlarımız. Yani evet, nasıl ki
Anadolu gemisine inip kalkabilecek bir Hürjet modeli.
Gördüğünüz gibi çalışırsak her şey olacak. Ama çalışmak da yetmiyor. Milletimizin de desteği gerekiyor. Bu projelere zerre kadar sekte vurulmamalı. Bakın süreçler ne kadar hızlandırıldı. 40 gün sonra Hürjet ile Anka 3 Hayalet SİHA'nın ilk uçuşu yapılacak. Ayrıyeten Milli Muharip Uçak içinde 2 veya 3 yıl içinde bu uçak tamamen hazır olacak dediğimizde yine uçuyorsun sen diyenler olmuştu. Dünkü programda Sayın İsmail Demir açık açık müjdeyi verdi. Çok önce olursa, çok çok önce olursa hiç şaşırmayın. Sürprizlere hazır olun. Şu anda TUSAŞ'ın içinde çok önce tarihler konuşuluyor demesi bizim aldığımız bilgilere doğrular niteliktedir. Her zaman söylüyoruz. Çok değil, 4-5 sene içerisinde dünya Amerika'yı değil Türkiye'yi konuşacak dediğimizde yanılmadığımızı bir kez daha göreceksiniz.
biz ileri tarih verelim ama öncesine olursa hiç şaşırmayın. Çok da öncesine olursa hiç şaşırmayın.